Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Olsun.
Bir an öde gelmezsem
Gelmezsem. Gelmezsem.
Gençlik solsun.
gençliğim solsun.
Bilmiyor mu?
Kire ettiniz şarkını.
Bu inadın ben ölmeden son bulsun.
Aşktan anlamaz.
Bu taş kalbim. Kalbin.
Merhaba arkadaşlar, Shiwas Kongresi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Mavi Özyılmaz, yanımda Nazım Adalı, yan tarafta Pornstar ECENAZ, öteki tarafta benim canım ciğerim, ekmek kardeşim Mustafa Yavaş. Evet, bu haftanız nasıl geçti bakalım?
Efendim?
Evet, bu haftanız nasıl geçti bakalım?
Bu haftamız güzeldi. Ödemelerimizi aldık. Allah'a şükür. Patron ödemeleri yaptı.
Ödemelerin yoktu ama.
Ödemelerim yok.
Öyle başlamıştık bugüne.
Bugüne mi?
Demek ki <laughs>
Ağzına sıçtım. Bu yeni video ya. O yüzden hani
günden güne ödemelerin geliyor yani.
hafta hani yarım saatte ödemem geldi ya.
Gel bir kere aşk yapalım.
Bizim para ihtiyacımız yok.
Aşk.
Bizim adımız soyadımız yeter. İzmir'de nereye giderseniz gidin. Mustafa Yavaş, Mehmetcan Özyılmaz dediğiniz zaman hangi mekana giderseniz gidin.
Demeyin arkadaşlar, demeyin.
Derseniz ağzınızı sıçarlar.
Demeyin, hesabı bize kilitler, siktir olup gidersiniz demeyin. Ben yokum. Ben yokum.
Ya
Bir şey söyleyeceğim.
Ben yokum.
Her videoda sadece Mustafa'nın nasıl olduğu konuşuluyor ve bizim asla nasıl olduğumuz konuşulmuyor. Çünkü susmuyor.
Hayır, ben nasıl diyeyim dedim. Ben nasılsınız diyorum.
Ama susmuyor.
Mustafa kardeşim, canım ciğerim benim önden giriyor.
çünkü senin konuşmaya hakkın yok. Ben izin vermiyorum senin konuşmanı.
Mustafa hiç susmuyor. Sen kimsin
Ama
Lan kes!
lan?
İzin alacaksın. Diyeceksin ki bana bak.
Arasındaki bir çiçeğim.
sen en küçüğümüzsün.
Ama üç tane böcek arasındaki tek çiçeğim.
Diyeceksin ki bak diyeceksin ki efendim Mustafa konuşabilir miyim?
Tek kelime daha etme yanarım.
O ne lan?
Pardon.
Ben diyeceğim ki konuş köle.
<laughs>
Tamam, seni dinliyorum. Senin nasıl geçti hafta?
Tamam hadi konuş.
Bırak gibi.
Al.
Al işte.
İşler nasıl geçti?
Al işte.
Ama hayır, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tamam, oraya geçtim.
Siktir ki iki tane adama serum taktı. Üç tane adama sondaj yaptı. Götüne lağman yaptı.
Sondaj yaptı. <laughs> Doğru bildi bu arada. <laughs> Doğru bildi.
Oğlum içerikleri niye açıklıyorsun OnlyFans içeriklerini?
<laughs> Oğlum bu OnlyFans
OnlyFans değil bu oğlum.
Nasıl değil?
içeriği değil.
Oğlum bunu şimdi...
Bunu açıklıyorsun burada ya.
Hatlar çok karıştı.
Ah.
Mavi çok bomboş bakıyor.
Ne OnlyFans oğlum?
Oğlum bu OnlyFans'lara falan filan.
Serum takıyordu.
Ha tamam, çekiyor canım kız ama kız kendi, ama kız ekmeğinde.
Ya oğlum o diyor.
Ekmeğinde tabii canım,
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi öyle bak.
Bir şey
ekmeğinde.
Şimdi ne yapsın?
söyleyeceğim.
Bu kız hemşire ücretiyle 60 bin lira maaş alıyor.
Ekstra gelir.
Yetmiyor. Ne yapsın? Bir de OnlyFans'a girmiş.
Sadece evi...
Saat geçen videolarında ne diyordu? 35 dolar alıyorum diyor kişi başı. Düşün, bir aylık 35 dolar dedi.
Yok be oğlum be. O kadar ucuza gider miyim ben?
Ya o zaman
Yürü git.
Yanlış yap.
kimi çağırıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? CD Deniz.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ama harbiden bir şey diyeceğim.
Yorum yapmayacağım.
<laughs>
Yorum yapmıyorum. Ben bu konuda yokum.
Şu aşağılık OnlyFans muhabbetini kapatsak
CD Deniz.
Bence bir şey söyleyeceğim.
da.
Çekmiyor musun?
Bence ben bir şey...
Çekmiyorum aga. Keşke çeksem.
Çekelim.
Beni dinler
Çekelim.
Keşke çeksem.
misin?
Ben de çekesim var.
Paraya para demeyiz.
Hayır siktir et, ben bir şey söyleyeceğim. Şu CD Deniz'i bulup kanalımıza getirmemiz yok mu?
Kanka çok istiyorum.
Bulalım ve onu getirelim.
Aşırı çok istiyorum.
Hemen ayarlayayım ben size.
Hayır öyle değil.
Ve skandal açıklamaları burada yapsın.
CD Deniz'i. Çok isterim.
Hatta bence yüz yüze getirelim.
Çok isterim. Buraya gelsin, bizim konumuz olsun ortaya.
O da hatta o da konumuz olsun.
Hatta ikisinin ortasına oturtmak isterim. Tabii ki, tabii ki.
O da konumuz olsun. Yüz yüze gelsinler.
Olsun. Gelmez.
Allah Allah, ortalık çok
Karşılaştıralım.
Gelmez.
kızıştı.
Kim gelmez?
Gelmez.
Abi haberi yokken.
CD Deniz gelir. Diğeri gelmez.
Diğeri mi gelmez?
Gelmez.
Ortalık 56.
Yani diğeri de benim arkadaşım ama senin de arkadaşın.
Şimdi sen olsan gelir misin? Tamam, sen olsan gelir misin?
Bizim neyimiz?
Ben mi?
Ya bir dakika kanka.
Ben gelirim çünkü benim öyle bir bokum yok amına koyayım. CD'nizi falan tanımam.
Tamam senin yok. Adam demek ki adam demek ki kanka hem dalgalı hem dulgalı takılmayı seviyor.
Bir uygulamadan gördük yani. Adam değil demek ki.
Yani adam yani şöyle bir şey var. Bir video vardı.
Ben konuşamadım ya, adam değil.
Hayır hayır bir video vardı.
Böyle.
Erkek adamın erkek sevgilisi olur diyor.
Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur.
Oğlum kardeşimle bak
Mikrofon tutma gerekiyor.
Bir şey diyeceğim.
arkadaşlar, kardeşimle normal konuşuyorum evde. Adam diyor ki bağırma. Ya bağırmıyorum diyorum bunu ama benim normal konuşmam böyle.
Biliyorum ben biliyorum.
Yüksek.
Gece kulüplerinde Mustafa ile bir konuşuyoruz var ya, iki loca, bak Mustafa bu locada, ben bu locada birbirimizi çok rahat duyuyoruz.
Kafam
Ortadaki olan herkes duyuyor bizi zaten.
çünkü alışkanlık, o gürültüde konuşmaya alıştığım için ya artık o şu anki desibele düşemiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim artık, bir sus lan. Ben galiba 3 yayınlar devam edersem sağ sol kulağım iptal benim. Bak duymayacağım.
O zaman Nazım'la
İşitme kaybım var.
O zaman kalk git buradan.
yer değişti.
İşitme kaybım var.
Bak.
Akif Bey, işitme kaybım var.
Anam çıldıracağım ha.
Bu haftamızın oyunun adı Göklerden Gelen.
Göklerden gelen bir o arak da var ya, göklerden gelen.
Siktir git lan. Betamax video mu?
Birbirimizin gözleri bağlı olacak. Sırt sırta vermiş olacağız.
Yusufi.
Ve su şişesini sallayacağız. En fazla kime çarparsa su şişesi elenecek.
Ne? Şu şişe.
Şu köşesi.
Şu şişesi.
Şu köşe bu köşe. Tekerleme söylesen.
Söyle bakayım.
Su şişesi ne?
Hadi söyle onu söyle. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Bu.
Söyle.
Şu şişe. Şu köşe yaz köşesi.
Hayır.
Evet.
<laughs> Şu köşe.
Siktir et boşver.
Bir dakika, Mustafa da söylesin.
Söyle.
Oyunumuz bu arkadaşlar. Anladınız siz.
Sen söyle.
Hayır.
Şu şişe, şu köşesi, şu.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki.
Şu köşe, yaz köşesi, şu köşe, kış köşesi, ortası, kış bahçesi.
Aa amına koyayım. Yok amına koyayım, ortası
<laughs>
Gül bahçesi.
gül bahçesi amına. Doğru söylüyorsun.
Sen de sıra sen söyle.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Hadi.
Ben söyleyemedim. Söyle.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortası su şişesi. Amına koyayım ne anlamadım. Arkadaşlar hepimiz arkamız dönük.
Evet. Oyunumuz bu.
Oturuyoruz.
Ortada iple asılı bir su şişesi, etrafı tıraş köpüğüyle kaplı. Atacağız. En çok kime çarparsa o kaybeder. Yani bunun amacı su, arkanızı kimseye dönmeyin.
Götünü kolla, bak dalgana.
Devam.
Ben son sözü söylemek istiyorum. Ne kadar dönersen dön götün arkamdadır amına koyarım.
Hayır bitti. Ya bitti bitti bitti.
Taş kağıt makas yapıyoruz, tamam mı?
Ben görmüyorum.
E tam çıkart o zaman gör. Heh.
3, 2, 1.
Kapatırsın sen. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tık tık.
Nazım'ı kes. Oo, 1 o, 2, 1.
Tamam.
En sonuncu o.
Bir o.
Tamam. Hayır.
Hayır sen elendin, sen 1.
Ha ben ikinizi kestim.
İlk o atıyor, ilk o atıyor, en son o atıyor.
İlk o atıyor, en son atıyor, sen de ben.
Biz 2 3 yapıyoruz.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
Hepini.
Taş, kağıt, makas.
2 ben atıyorum, 3 sen atıyorsun, 4.
<laughs> Tamam.
1, 2, 3, 4.
Tamam.
İlk ben başlıyorum değil mi?
Evet.
Tamam kapat her yanını. İlk kim atıyordu?
Ben.
<laughs> İlk sen gel. Gel.
Nazım gözünü kapatsana amına koyayım.
Gel şöyle gözünü kapat oğlum.
Oğlum ben size hiç güvenmiyorum ya.
Kapat. Hayır.
Gözünü kapat.
Gözünü kapatmayanın annesi ölsün.
Kaç bu? Yusuf eline ver. Ha, aldın mı?
Oğlum sen onu oraya sabitleseydin.
Ben aldım.
Aa mikrofonum düştü.
Sabitle oraya, sabitle.
Yusuf mikrofonum nerede? Yusuf.
Hayır, aralarına git gel yaparsın kendine.
Yusuf bir dakika durun durun.
Durdum ama.
Mikrofonum düştü Yusuf, mikrofonumu versene.
Tamam bağla, bağla.
Bir saniye abi.
Yusuf mikrofonumu ver Yusuf.
Bir dakika dur, atma. Atma.
Atmıyorum.
Abi bir dakika bir dakika.
Ver, evet
Senin gözün açık değil
Oğlum,
tamam sağ ol Yusuf.
mi?
<laughs> Yusuf da her yeri kopardı, dur.
Yusuf sağ ol.
Dur kopardı, dur dur. Çünkü açmış. Mustafa.
Kapalı vallahi kapalı.
Harbi delikanlı gibi bak.
Kanka mikrofon daha atmadı ki.
Açanın annesi ölsün. Açanın anası ölsün. Kapalı, soldan at. Soldan at. Allahu Ekber, yaptın mı? Aa!
Biri gözü çekiyor bunu.
Kime geldi? Kime geldi?
Nazım abi.
<laughs>
Nazım bir. Nazım bir.
Bakabiliyoruz mu kafayı çıkar?
Hayır hayır açmıyor. Kapı açmak yok. Nazım bir.
2 benim.
İki Mustafa.
Nazım bir oldu puan olarak.
Nerede kanka nerede?
Attın mı? Attığın zaman söyle.
Ha burada tamam.
Attığın zaman söyle. Hadi.
Atıyorum.
Tamam kapalı kapalı. <laughs> İkiniz de kontrol et. Kapalı hadi. At.
Attım.
Lan kimsin ya? Yavşak bilerek yaptın değil mi İbne?
Bak hakaret etme.
Abi, Mavi abi yenileyim mi?
Aha.
Yenileyim mi?
O ne demek?
Yani der bir sıkayım.
Aa, sık sık sık.
Amına koydun Mustafa.
Ben ne yaptım be?
Mustafa yavaş.
Ciğerimi söktün.
Söktüm valla.
Attım suratına geldi, ne yapayım?
Oğlum benim bacağım. Oğlum benim bacağım köpük olmuş lan. Oğlum vücudunuzu kontrol edin. Bak. 3, 2, 1 yolladım.
Ay bana geldi abi ya.
Nasıl sana geldi lan?
Vallahi bana geldi.
Allah ya.
Yolladın mı lan harbiden?
Ananı sikeyim. Amına koyayım kafama geldi amına koyayım.
<laughs> Ya ben Mustafa'yı görmek istiyorum.
Kaç oldu? Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu?
1 1 1 Nazım 1 sen 1.
Ben sıfırım.
Sen sıfırsın.
Ben sıfırım. Ben olay gelmedi hiç.
2, 1, salladım.
At.
Abi çok kötü oldu ya.
Kime gittik?
Hayır.
Ay, Sikeyim. Buraya geldi.
Ece'ye geldi. Ece 2.
Hayır.
Ece 2 ya.
Ece 2.
Naz.
Ya hayır.
Oğlum sende bak.
Hayır sende.
Sende.
Ece.
Ece.
Ece'ye geldi. Hadi bakalım. Bam bam bam.
Sende.
Hayır sende.
Hayır.
Bana
Sen de sen.
Sende bak buraya geldi.
değmedi. Hayır bana değmedi.
Nasıl değmedi?
Ben
Sana değdi.
Hayır köpük.
Bende yok. Hayır bende yok.
Ece 2.
Amına koyayım bu ne?
Sende var.
Ne bu?
Bende yok. He?
Ne bu?
Yer değişelim.
Ece 2.
İlk tur bitti.
Ben 1.
Aa.
Yer değişelim.
Tam ilk tur bitti, yer değişelim.
Yer değişelim.
Hadi.
Hayır. Allah üstüm ne olmuş?
<laughs> Bir yan
Allah.
Nereye doğru
tarafa git.
Ay ananı sikeyim.
kayıyor? Sola doğru mu?
Bir yan tarafa, sola doğru kay. Ece'nin oraya otur.
Sola doğru mu kayıyoruz?
Hayır gözünüzü açmayın.
Göremiyorum. Nereye oturacağız?
Gözünüzü açmayın.
Ha burasıymış.
Ece 2 oldu.
Ece 2, benle Nazım
Evet.
O zaman ben vuruyorum
0.
Mustafa 1.
tekrar.
Mustafa 1.
Tamam Ece ilk kim başlıyordu?
Ben.
Ece.
Tamam başlat.
Kendine gel.
<laughs> Kendini vurdu. <laughs> Salak.
Ece 3. Yaz.
Ece 3 yaz. İlk.
Nerede? Nerede şişe nerede?
Ece 3.
Ece 3. <laughs> Bilmiyorum kanka ben.
Şişe nerede şişe? Dur bir dakika. Tamam bırak.
Al burada.
Ha, at.
Bırak. Bırak bana.
At at. At.
Lan bağırma oğlum, çok bağırma.
At.
Attı mı?
<laughs>
Attım.
Oğlum haber versene adam.
Nazım 1 oldu.
Attım birader.
2 1.
Allah az kaldı. Geldi. Geldi. Mustafa abi! Mustafa abi! Allah yanarım.
Kim kimden geldi?
Mustafa abi.
Ananı sikeyim ya. Ya böyle atılır mı amına? Kamera mı düştü amına Yusuf Bey?
Kamera mı düştü?
Şey diyorum, mikrofon düştü amına.
Alayım mı?
Al al gel.
Ya yavaş amına koyayım. Yavaş yavaş acıyor.
Gel al amına koyayım.
Mustafa patladı, Mustafa. Biz değil.
Baktım ben.
Bekle.
Tamam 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 tamam. Amına kodumu tamam.
Amına koyayım oha.
Anasını siktin.
Ya Allah. Anı.
Allah.
Hayır.
Ece abla kafayı kaldıralım ya.
Allah!
Oh.
Kaldır lan kakaya. Yapma.
Ay amına koyayım bu ne birader ya? Hadi sikerim şimdi amına koyayım. Yana kayıyoruz hep beraber.
Sağ.
Kay.
Kayıyoruz mu?
Kay. Ay amına koyayım.
Oğlum ellerim hep şey oldu lan.
Oğlum bu ne, her yanım köpük oldu.
Amına koyayım sandım.
Yapış yapış her yer.
Ne yapış yapış amına koyayım, bu ne ya?
İlk kim atıyordu?
Nerede?
Ben.
Tamam bir dakika dur, ben daha oturmadım. Tamam.
Nefes alamıyorum.
Evet hadi.
Okey miyiz?
Hadi.
3, 2, 1.
Allah.
Ananı sikeyim. Nerede bu?
Nasıl ki?
Nerede bu?
Ah, geliyor geldi.
Kime çarptı?
Aa!
Bana çarptı. Bana çarptı.
Kimde?
Bana çarptı.
Ece ablaya da geldi.
Bana çarptı ilk bana.
Hayır.
İlk ona çarptı.
İlk kime çarpmışsa o.
Bana. Bana ben bir oldum.
Bir git amına koyayım.
Say Mustafa.
Sattım.
Allah! Oğlum ben yanlış anlıyorum ya. Amına koyayım nasıl?
Attım birader. Ya neyi sayacağım ya?
O.
Atıyorum devam.
Nazım'a geldi. Nazım'a geldi.
Atıyorum desem hepiniz göreceğiniz amına koyayım.
Nazım abi
Nazım'a geldi. 3 oldu.
Oğlum atışını sikeceğim böyle atılmıyor ya.
Ver. Nerede? Dalga nerede?
Burada.
önünde, elinde, önünde abi.
Dalga nerede?
Üstümüz başımız hep battı amına koyayım.
Önünde, önünde, tam önünde abi.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Önünde abi.
Nerede önünde?
Tam kafanın orada, solunda kafanın.
Elimde işte.
Solda.
Ha elime gel.
Evine git.
Ha gel ucuna gel.
Ha. Tamam. Sayıyorum. 3, 2, 1.
Amına koyayım gözün açık gibi geliyor bana.
Nerede geldi? Yusuf geldi mi?
Geldi, geliyor.
Allah!
Aha!
Ananı sikeyim.
Gel.
Kime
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 tuttu?
çarptı?
geldi?
İlk Ece ablayla Mavi abi.
Hayır, ilk kime vurdu?
İlk Ece abla.
İlk kim o?
Tamam.
O zaman ona yazacaksın.
4 oldu.
4 oldu. 5'te elenir.
Hadi bakalım.
Şimdi sıra kimde?
Ben de ha.
Nazım'a verin.
Ben son tura geçiyorsun ya.
Nazım'a verin, sonra son tur.
Nerede oğlum şey mi?
Ortada abi ha.
Ne bileyim amına koyayım nerede? Ben çok mu görüyorum? At. Ne yap?
Hazır mısın?
Oğlum biri kafama vuruyor durmadan.
Hazır mısın?
Hadi.
Hazırız hadi.
Hadi.
3, 2, 1. Ya Allah. Ananı sikeyim çok hızlı.
Abi görüyor musun?
Hayvan yavaş atsana biraz.
Nerede?
Yok oğlum ne görmüşsem?
He.
Ne? Mustafa görüyordur kesin.
Yok lan ne görmüşsem? Amına koyayım ya.
Mustafa kesin görüyor.
Görsem amına koyayım çekinmez miyim? Suratıma geldi amına koyayım ya.
Yok biz seni görmüyoruz ki.
Mustafa abi 4 oldu.
Ulan görsem suratıma gelir amına koyayım.
Mustafa kesin görüyor.
Bir dakika, puanlama nasıl şu anda?
Mustafa 4, Ece 4, Nazım 3, Mavi 1.
Oo, ben yırttım. Oo, çamlar çömlek patladı.
Dönüyoruz. Yan tarafa kay.
Oo,
Abi tişörtleri görmeniz lazım.
<laughs> patladı. Oo, çamlar çömlek.
Sen görüyor musun amına koyayım?
He, görüyorum kanka. Oo, çamlar çömlek patladı. Say, say Ece.
Bir.
<laughs>
Ya hak.
Hadi.
Gez göz arpacık amına koyacağım. Hop.
Ay televizyon gitti, dolar gitti.
Allah belanı vermesin
<laughs>
Abi, abi.
seni.
Harbi mi lan?
Oğlum çarpmadı mı birini artık?
Geldi.
Kime geldi?
Geliyor. Aa oğlum çarptı.
Kime geldi?
Mavi abi sana mı çarptı orada?
Hayır bilmiyorum. Çek.
Ya da Ece abla iki.
Bana çarpmadı.
Evet.
O zaman bana çarptı. Ben 2 oldum.
İlk mavi, evet.
Tamam, ben 2 oldum.
Kayıyoruz mu yine?
Şimdi hayır. Şimdi 2 kim?
İki benim.
Mustafa.
Mustafa nerede?
Arkamda.
Senin arkandayım ben hemen.
<laughs>
Ben sağ yaptım.
Sen ben de dur yapma, ben varım orada.
Tamam o zaman alın amına koyayım. Nerede? Ne bileyim ben Mustafa nerede?
Elim nerede amına koyayım?
Kimde şu an? İpi bırakın.
Oğlum ben sağdayım.
Al artık bıraksın.
Sağdayım.
Ah.
Ha.
Ah.
Ha bırak.
Tamam sağ.
Say.
Bak say.
Say.
3, 2, 1, başla.
Kafanı mavi kafanı arkaya atma amına koyayım. Kafanı arkaya atıyorum. Aa, kafanı arkaya atıyorum.
Az kaldı, az kaldı. Geliyor, geldi. Ece ablaya sürttü.
Oğlum.
<laughs> Oo, çömlek çömlek patladı.
Sürtme sayılmaz ki.
Oo, oh, oh. Ece 5 mi oldu?
Kaybettin. 5 oldu Ece.
5 oldu.
Tamam, Ece'yi ağda yaparız.
Neden elendi? Neden söyle?
Çünkü 5 oldu.
5-10 elenen diye bir kural mı var?
Eleniyor kanka, evet.
Eğlendi eğlendi, hadi hadi artık.
Böyle saçmalık mı var? O zaman ben boşuna yarışıyorum ya.
Hadi atıyorum. <laughs> Ben bilmem.
Niye amına koyayım?
Oğlum neden eleniyor? Otursun orada.
Battım valla.
Ya amına koyayım.
Ne alakası var oğlum, saçmalama.
Mustafa abi gidebilir. 4 puan yok.
Mustafa abi gidebilir evet.
Allah.
<laughs> Allah gel. Geliyor. Oo.
Mustafa.
Ay amına koyayım.
Mustafa abi de gitti.
Aa, o zaman
Evet.
Evet.
geç arkama. Geç. Arkama geç direkt.
Evet, ikiniz beraber savaşıyorsunuz şu an.
Tamam, arkama geç.
Sen bak.
Hadi bakalım. El ele finale.
Arkama geç. Geçtim mi arkama?
Evet.
Hadi at. 5 olan kaybeder. Oğlum her yanım dalga motor amına koyayım.
Oha anasının nikahı. Abi böyle bir şey yok. Son.
Her yanım dalga motor.
Bende de lazım abi.
Hadi.
Abi şuraya bak, içim uçum.
Hazır mısın?
Evet.
At say.
Kapı açan yok zaten.
3, 2, 1. Yallah.
Allah.
Allah Allah.
Oo, çekişmeli.
Allah Allah.
O kim vuruldu?
Aa, geldi.
Aa, bir kez birine geldi önce.
Kim vuruldu?
Hayır oğlum.
Birine geldi.
Yine gelmedi oğlum.
Nazım vuruldu.
Nazım vurdu direkt.
Oo, o,
<laughs>
Ya.
Kaç oldu Nazım, kaç oldu?
Ayağa kaydı.
o, o.
4. Otur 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 otur. Otur şuraya hemen. Otur şuraya.
Ayağa kaydı.
Otur.
Nazım
<laughs>
Otur otur otur.
abi ne düşünüyorsun? 4 puan oldu.
Otur.
Kolum çok ağrıdı.
Al bakalım.
Hadi.
Benden önce birine çarptı ya.
Ver.
Hayır hayır, sen kimseye çarpmadı oğlum.
Hadi atıyorum.
Şey, masadan geldi ses.
Atıyorum.
Telefon koyduk masaya.
Ben 2'yim.
Tamam.
Ben 2'yim, sen 4'sün. 5 olan kaybeder.
Evet.
Tamam.
Attım.
Tamam mı?
Ah.
Allah!
Nerede?
Çekiyor.
Nerede? Nerede? Söylesene Yusuf.
Geliyor, geliyor. Geldi.
Mehmet Can'a çarptı.
Ya! Ben 3 oldum.
Kaç oldu Mehmetcan?
3 oldum.
3.
3'e 4.
Yok.
Mustafa Nazım'la hadi.
3, 2, 1.
Say.
Ya Allah!
Allah.
Allah!
Geliyor.
Kime geliyor acaba?
Oğlum omuzlarımda küçüldüm.
Nazım abiye gelebilir. Şu an Nazım abi 4, Mavi abi 3.
Aa ya!
Aa!
4 oldum.
Evet, berabere.
Tamam.
Atan galip, yiyen mağlup. Hadi bakalım.
Al.
Kazanan.
Nerede?
Önünde amına koyayım.
Bırak bırak, ben veriyorum.
Nasıl önümde?
Bırak bana, bana bırak, bırak bana. Bırak bana.
Nerede önümde oğlum?
Ha al burada, pardon. Alsana oğlum.
Ha.
Oğlum alsana.
Tamam.
Alsana.
Hadi atıyorum.
Allah.
3, 2, 1.
Versene.
Yallah.
Amına koyayım, bomba mı lan amına koyayım.
O nasıl bir atma? O nasıl bir atma?
Bomba atıyor lavuk ya.
Hadi.
Bomba. Evet. Kimin kazanacağına kim karar verecek acaba?
Evet. Geliyor. Dikkatli olalım.
Bana çarptı.
Geliyor.
Allah!
Aha. Geliyor.
<laughs>
Geliyor.
Yapma yapma.
Geldi! Geldi! Ve Nazım.
Kazanan Nazım.
Bravo Nazım.
Ya sikerim ha, hile var bu işte.
Sıfır hile.
Oha!
Hile mi yok?
Dokunmadım bile. <laughs> Sakso çekmeyi.
Nasıl temizleyeceğiz? Bırak Trump'ı, nasıl temizleyeceğiz?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kimin kazandığı belli.
Oğlum!
Kazanan Nazım Adalı.
Oğlum kamera bitmiş. Şey, mikrofon.
Gördüğünüz gibi Nazım Adalı kazanan.
Of.
Şunu bir acil bir silelim.
Acil.
Bir şey olmaz.
Acil kurtarma.
Kapat, kapat videoyu.
Çok kapat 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 kapat.
Evet. Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Oğlum ne yaptık etrafı bir senin üstüne bak.
Bize abone olun.
Oğlum dur.
Instagram'dan, TikTok'tan bizi takip edin.
Mustafa atışını sikeyim. Öyle bir atıyor ki bam diye çarpıyor direkt.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz konuları bize söyleyin. Biz de onları çekelim. Kendinize dikkat edin.
Şunu süsleniyor amına koyayım. Yılbaşı ağacı koymuş.
Oğlum! Abi sana ne olmuş?
Bir de zaten bu dışarıda çıkamam.
Geçerdi.
Nasıl? Olmuş mu?
<laughs>